Ya, bundan tam çok değil. Tam bir hafta sonra şu istediğim şöyle bir video var. Tam çok, çok değil. Bundan bir hafta sonra ve Fenerbahçe Unions'u tur atladı. İlk maçta beraberlik oldu ama kendi sahasında 2-0 yenerek çeyrek finale yükseldi. Ve 8 ve eğer Fenerbahçe evet, çeyrek finalde de tur atlarsa Türkiye'de sanırım 8. Avrupa'da ülke puanından 8.liğe yükseliyoruz.